Suskunum bu aralar. Tepeden tırnağa kadar suskunum. Biraz yorgunum, biraz da durgun. Avazım çıktığı kadar susuyorum işte. Sesim yankılanıyor yüreğimin derinliklerinde. Sessiz çığlıklarım kulaklarımı sağır ediyor. Benden başka duyan olmuyor. Susuyorum. Suskunum bu aralar. Boğazımda düğümleniyor nefesim. Dilimin ucunda intihar ediyor cümlelerim. İçimde biriktirdiğim feryatlar boğuyor beni. Susma diyor içimden bir ses. Susma. İşte tam o an haykırmak istiyorum. Sesim kesilene, nefesim tükenene kadar haykırmak. Olmuyor. Gücüm yetmiyor. Susuyorum. Suskunum bu aralar. Artık ağzımı bıçak açmıyor. Ne hüzünlü şarkılar dolanıyor dilime, ne de o çok sevdiğim türkünün nameleri. İçimdeki sızı sesimin tellerini titretiyor. Aldığım her nefes canıma, canıma batıyor. Bir ses usulca fısıldıyor kulağıma. Sabret diyor, dayan diyor, geçecek diyor. Sabır taşı olsa çatlardı diyorum. Gücüm olsa dayanırdı diyorum. Geçeceğini bilsem dilime kilit vurmazdım diyorum. Ve yine de susuyorum.